Haberim Var kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Dünya gündemini sallayan iddia, Putin ve ailesi oraya kaçtı. Rus siyaset bilimci, Rus Devlet Başkanı Vladimir Putin'in nükleer savaş ihtimaline karşı Sibirya'da bir sığınakta kaldığını söyledi. Daha önce Rusya Devlet Başkanı Putin'in hasta olduğunu iddia ettiği için gözaltına alınan ve Moskova'nın komplo teorisini yeniden ünleyen altmış bir yaşındaki siyaset bilimci ortaya attığı yeni teoride nükleer savaş ihtimaline karşı Rusya Devlet Başkanı Putin'in aile üyelerini ve yakınlarını Sibirya'daki bir yeraltı sığınağında sakladığı iddia edildi. Açıklamaların devamında lüks ve yüksek teknolojili sığınağın Altay Dağları'nda bulunduğunu belirten kişi, sığınağın nükleer savaş ihtimaline karşı hazırlandığını vurguladı. Bu kişi yaptığı diğer açıklamaların devamındaysa hafta sonu Başkan Putin'in ailesi nükleer savaş ihtimaline karşı hazırlanan özel bir sığınağa tahliye edildi. Bu sığınak Altay Cumhuriyeti'nde bulunuyor. Aslında bu bir sığınak değil. En son bilim ve teknolojiyle donatılmış tam bir yeraltı şehri ifadesini kullandı.